Fetih Gençlik Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Fetih Gençlik Derneği olarak bugün isimlerini göstermiş olduğumuz hayırseverlerimizin adına buradaki yetimlerimize, öksüzlerimize, ihtiyaç sahibi talebe kardeşlerimize Kadir Gecesi'ne özel burada yemek ikramında, iftar ikramında bulunduk. Allah Teala sizlerden ebeden razı olsun. Allah Teala ne hayır muradınız varsa ikram eylesin. Rabbim iki cihan saadeti ihsan eylesin. Dünyanızı, ahiretinizi mamur eylesin. Sevdiği, razı olduğu işlerde muvaffak eylesin. Rabbim Kadir Gecesi'nin hürmetine, yetimlerin, gariplerin, gurabaların hürmetine Rabbim bizleri cehennemden azat eylesin. Cenneti ve cemali ile müşerref eylesin. Rabbim helalinden merzuk, haramlardan muhafaza eylesin. Şimdi siz kıymetli kardeşlerimiz ve kıymetli aileniz adına inci tanesi yetimlerimizden dualar talep edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. عليك توكلنا. وإليك أنبنا. وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا. واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم ارحم موتانا. اللهم ارحم موتانا. يا غفور يا رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك. لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.
Amin, amin, amin. Buradaki kardeşlerimizin yüzüne tebessüm, dualarına amin oldunuz. Allah Teala sizlerden ebeden razı olsun.